Bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. İnsan Su Altı Sistemleri yarışmasını da ASELSAN olarak biz yürütücü kuruluş olarak bu yılda görev alıyoruz. Yönetim Kurulu Başkanımız ve Genel Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Haluk Görgün önderliğinde biz en küçük yaş grubundan en büyük yaş grubuna kadar bütün kardeşlerimize hem yol göstermek hem desteklemek adına her türlü insan odaklı yaklaşımı sergilemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu yılın önemli bir özelliği bizim açımızdan rekorların yılı oldu diyebilirim. Her yıl artarak ilgi görüyoruz. Geçen yıl 200 civarı olan başvuru sayısını bu yıl 376 ile rekor kırdık. 19'u lise takımı olmak üzere, 24 tane üniversite takımı olmak üzere toplamda 43 tane takımımız finale kaldı. Önümüzdeki 4 gün boyunca, bugün başladık, 4 gün boyunca yarışmalarımız devam edecek diyebilirim. Bu yılki yarışmada yine geçen yılkine benzer olarak iki kategoride, lise kategorisinde sadece uzaktan kumandalı görevler verdik arkadaşlara, onları yapacaklar. Üniversite kategorisinde ise hem uzaktan kumandalı görevler hem de otonom görevler yapmalarını bekliyoruz. Bu yılın geçtiğimiz yıllardan en önemli farkı Gaziantep'e özgü bir parkur eklemek istemiştik. Çingene Kızı mozaiğini ekledik. En zorlu parkurumuz da bu olacak. Bütün takımlar aslında bunu heyecanla bekliyorlar. Şimdi 3. yılda tabii şunu gözlemleyebiliyoruz. Özellikle ilk yıl katılan ve hala katılmaya devam eden takımlarımız var. Bu takımların gelişimini birebir gözlemlediğimiz için ben bu açıdan çok mutluyum açıkçası. Özellikle 3 yıl önce daha suda su altı aracını hareket ettiremeyen takımların bugün su altı aracıyla su altındaki görevleri başarılı bir şekilde yerine getirebildiğini görebiliyoruz. Adeta su altı aracına dans ettiriyorlar diyebiliriz. Ve kendilerinde uyanan merakı kendinden sonra gelen arkadaşlara da aktarabildiklerini görüyoruz. Devamlılığı da sağlıyorlar. Bu bizim için çok önemli açıkçası. Bunların haricinde yeni gelen takımlar da oluyor. Tabii Teknofest'in adı duyuldukça, insanımızda merak uyandıkça, öğrencilerimizde, genç kardeşlerimizde her yıl artan bir başvuru gelmeye başladı. Bu yıl yeni takımlarımız da var. Yeni takımlardan finale kalan takımlarımız da var. Bu gelişimi aslında birebir görüyoruz biz. Ülkemiz için çok önemli. Önümüzdeki dönemde de bu ilginin artarak devam edeceğini düşünüyoruz.